Nezir Koçkat'la günümüzün en trend konularından yapay zekayı konuşuyor olacağız ama özellikle de yapay zekanın İ K uygulamalarını konuşuyor olacağız. E, yapay zeka gerçekten e, hepimizin gündeminde ama konu insana değdiği zaman biraz daha tedirgin oluyoruz. Zaten bildiğimiz gibi acaba insanın yerini robotlar alacak mı konusu var hepimizi korkutan. E, ama bir yandan da sadece yazılımcıların değil, mühendislerin değil artık herkesin elinin altında bir yapay zeka uygulaması olmaya başladı. Bu yüzden de vazgeçilmezimiz haline gelmeye başladı. E, McKinsey'nin bir raporuna göre yaklaşık işte iki bin otuzda otuz trilyon dolar civarında küresel ekonomiye bir etkisi olacağını e, söylüyor. E, bu yüzden İ K'da da e, etkisi kaçınılmaz. Biraz aslında ne gibi etkileri var? Gerçekten e, yapay zeka kullanılabiliyor mu insan kaynaklarında? E, o noktaya geldik mi? E, senden bunu dinlemek isteriz.
Tabii, e, aslında sadece yapay zeka olarak değil, e, analitik tarafıyla da aslında bu kısmı birleştirmek lazım bence. Çünkü e, yapay zekanın gerçekten e, sağlıklı sonuçlar elde edebilmek için temelde en temel şey aslında veriye ihtiyacı var. Ne kadar sağlıklı veri, ne kadar düzgün ve temiz veri olursa aslında yapay zekanın sonuçları da bildiğimiz gibi aslında daha sağlıklı oluyor. O anlamda hani e, ben ikisini aynı çerçevede de kısmen değerlendiriyorum. Özellikle İ K odağında. E, kurumların bildiğimiz gibi aslında bazı kurumlar özellikle yıllardır bir şekilde yapay zekayı e, süreçlerine dahil etmeye çalışıyorlar. Analitik taraf çok daha eski tabii. Yani veri analitik tarafını şirketler çok çok daha eskiden e, beri süreçlerde kullanıyorlar. Son yıllarda da aslında yapay zekada bunun üzerine e, ek katma değerler katmak için konumlanmış durumda. E, bundan sonraki süreçte de gerçekten yapay zekanın da veri analitiğinin de özellikle İ K süreçlerinde bence çok e, kaçınılmaz halde yer edeceğine kesinlikle inanıyorum. E, hangi alanlarda gerçekten bunlar e, kullanılabilir veya işte şirketlerin nasıl bir motivasyonu var aslında? E, onlara değinmek gerekirse aslında İ K'nın birçok alanda kullanılabiliyor. Örneğin en temelde iş alım süreçlerinde gerçekten şirketlerin ciddi operasyonel maliyetleri var, ciddi bir süreçleri var. Bu anlamda e, çok e, hızlı bir şekilde e, kullanılabilir birçok e, örneği de var. E, bunun üzerinde gerçekten çok fazla yazılım da var ve süreçlerde bir şekilde bu şekilde kurgulanıyor. E, tabii ki analitik taraf dediğim gibi burada çok daha kritik. Temelde analitik tarafı kurguladığınız zaman bu tür sonuçlara gidiyor olmak daha sağlıklı. Ee, onun haricinde yine operasyonel süreçleri iyileştirmek ve verimliliği arttırmak adına işte sanal asistan dediğimiz, bu da bildiğiniz gibi yıllardır bir şekilde kullanılıyor ama İ K'nın üzerinde de gerçekten etkin bir şekilde kullandığını görebiliyoruz son zamanlarda. Çünkü İ K'nın üzerinde ciddi bir operasyonel yük var. Çalışanların sürekli, özellikle çalışan sayısı fazla olan kurumlarda İ K ekiplerine sürekli bir talep e, durumu söz konusu. E, bu taleplerin e, azaltılması İ K ekiplerine aslında destek noktasında e, sanal asistan gibi çözümlerin e, çok fazla katkı sağladığını e, hep beraber görüyoruz. E, diğer bir konuda aslında e, kaynak yönetimiyle alakalı gerçekten yapay zeka kullanılmaya başlandı. E, ben buna benzer örneği aslında daha önce bankacılık tarafında şeyde e, tecrübe edinmiştim.
E, A T M'lerdeki aslında paraların optimum bir şekilde ne kadar, hangi A T M'de ne kadar para tutulması gerektiğiyle alakalı ciddi çalışmalar var. Hatta bununla ilgili ürünler, şirketler var. E, aslında çalışan şirketlerin de insan kaynakları yönetimi anlamında operasyonel süreçlerindeki insan kaynağını gerçekten e, doğru ve verimli bir şekilde nasıl kullanılabilir? Örnek vermek gerekirse bir banka şubesi düşünelim. E, çok fazla şubesi olan bir bankanın aslında hangi şubede, hangi dönemde ne kadar insan kaynağına ihtiyacı var? Bu konuda gerçekten yapay zeka etkin bir şekilde kullanılabilir. Bunun da örneklerini e, daha önce gözlemledik.
Aynen evet. Ben de yani hem operasyon anlamda bir işte konferansta dinlemiştim. McDonald's e, McHire diye bir robot geliştiriyor ve normalde sektör ortalaması yirmi bir gün işe alımda e, yaklaşık yedi buçuk güne düşürüyorlar işe alımı ve e, adaylar da yani yüzde seksen dokuz buçuk oranında yüzde yirmi bir artış oluyor. E, başvurunun aslında tamamlanma sürecini ciddi anlamda hızlandırmışlar. Hem bir yandan operasyonel süreci aynı şekilde geliştiriyor. Bir yandan da Oracle'ın bir raporu vardı. Orada da diyor ki aslında insanlar yöneticilerin tavsiyesinden çok robotların tavsiyesine yüzde altmış dördü e, güveniyor. Çünkü artık insanların birbirine olan güveni de kalmadı. Yani iş hayatındaki o çekişmeler, ön yargılar ve farklı farklı gündemlerden robotlar sanki biraz daha güvenilir hale gelmeye başladı gibi.
Çünkü robotlar e, objektif bir noktada aslında verileri kullanıyor doğal olaraktan, duygu yok içerisinde.
Evet. Aynen.
Ona ne kadar sağlıklı veri varsa aslında daha çok objektif ve sağlıklı kararlar verilebiliyor. Bence de bu tür süreçlere daha çok karşılaşacağız muhtemelen önümüzdeki dönemde.
Evet, aynen. Bir bildiğimiz tabii bu yani uygulamalar var. Bir de yani sürekli sürekli gelişiyor. Biz de hep konuşuyoruz. Yani üç ay önce görüş konuştuklarımızla bugün konuştuklarımızla belki üç ay sonra konuştuklarımız arasında çok ciddi böyle dağlar kadar fark var ama gelecekte ne gibi şeyler olacak? Yani böyle yeni duymadığımız ya da gerçekten bu da uygulanacak mı insan kaynaklarına diyebileceğimiz neler görüyorsun?
Ya dediğin gibi aslında o kadar çok hızlı e, gelişiyor ki gerçekten. Mesela ChatGPT ile alakalı yine bir e, örnek veriyor olacağım. İşte Twitter'ın e, bu sosyal medya kullanıcılarının aslında geçen öyle bir tabloya denk gelmiştim. İşte e, belli sayıda kullanıcı e, sayısına gelme oranı o kadar uzun sürüyor ki aslında. Örneğin e, Twitter'ın bir milyon kullanıcı sayısına ulaşması, şu an rakamlarını hatırlamıyorum ama örneğin beş yıl almış. İşte Facebook'un e, bilmem kaç yıl almış. Ama ChatGPT'nin e, son e, Eylül, e, Kasım ayından itibaren canlı çıktıktan sonra e, milyon kullanıcı sayısına ulaşması o kadar hızlı bir zaman almış ki gerçekten. Hem zaten bulunduğumuz e, dönem gereği herkesin internete, teknolojiye erişiminden dolayı gerçekten inanılmaz bir hızla e, yürüyor her şey. O yüzden e, dediğim gibi şu an konuştuğumuz şey belki altı ay sonra tamamen ya e, bunlar demode olmuş durumuna düşebiliriz bu anlamda. E, ChatGPT gibi veya buna benzer gerçekten yapay zeka çözümlerinin çok yoğun bir şekilde şirketlerin sürecine gireceği kaçınılmaz artık. Bu kesinlikle böyle ilerleyecek. Çünkü şirketler de artık zaten bu anlamda ekiplerin de özellikle zaten büyük şirketlerin e, yapay zeka ve veri analitikleri zaten vardı. Yapay zeka daha da artık ön plana çıktı ve bununla ilgili e, ciddi yatırımlar yapılıyor, ciddi ekipler kuruluyor. E, ve şirketlerin bir şekilde bu sürece e, gerisinde kalanlar bence rekabet avantajını kesinlikle kaybediyor olacak. Sadece biz biraz daha insan kaynakları odaklı konuşuyoruz ama e, iş dünyasının her alanda var bildiğin gibi. Yani üretim sektöründe de e, bu süreçte yapay zeka yoğun bir şekilde kullanılmaya başlıyor. E, üretim sektörü olsun, mavi yakalıların kullandığı sektör olsun ve beyaz yakalıların her, her alanda aslında yoğun bir şekilde kullanılacak ve bir şekilde kaçınılmaz hale gelecek. Yazılım dünyasında bile önümüzdeki süreçte inanılmaz bir şekilde kullanacağını düşünüyoruz. Dün sohbet ederken anlatmıştım aslında. ChatGPT'nin arka taraftaki geliştirmiş olduğu A P I'ları sayesinde yazılımın bir kısmını bile artık gerçekten yaptırabilir noktaya gelindi. Herkesin bir şekilde buna uyum sağlaması lazım. Ee, ya şöyle bir korku var tabii ki. Herkeste bir endişe var. İşte etkinliklere gidiyoruz, görüyorsun. Orada da herkesin ilk soru soru şu. Gerçekten yapay zeka işlerimizi elimizden alacak mı? Ben, benim kendi görüşüm orada şu. Evet, bence e, bu e, trende ayak uyduramayan hem kurumlar hem bireyler geride kalacak. Bir şekilde gerçekten e, eleniyor olacaklar. E, o yüzden e, bu trende e, ayak uydurmak, örneğin ChatGPT'yi gerçekten kullanıyor olmak, düzgün kullanıyor olmak bence bir değer bir noktadan sonra. Çünkü artık şirketlerin belli bir servisi noktasına geliyor olacak. Özetle bence hayatımızın her alanında mutlaka olacak önümüzdeki süreçte yapay zeka.
Ee, burada aslında belki adım adım biraz bir şey yapabilirsen, e, ne yapması gerekir bir şirketin gerçekten yapay zekayı İ K'da düzgün bir şekilde, etik bir şekilde uygulayabilmesi için e, en azından başkaları için de yardımcı olacaktır.
Bir trend var gerçekten. Herkes bir şekilde bu işin bir tarafında olmak istiyor, en azından vizyoner olan şirketler, ama nasıl olacağını bilmiyor gerçekten. Bize de gelen en çok sık sorulan sorulardan bir tanesi bu. Evet, biz işte analitik tarafta bir proje yapmak istiyoruz ve yapay zekayı konumlandırmak istiyoruz ama nasıl konumlandırmak istediklerinin farkında değiller. Özellikle zaten bu tür stratejik süreçleri veya projeleri gerçekten baştan düzgün bir mimariye, düzgün bir yol haritasıyla konumlandırmazsanız bir noktadan sonra faydasından çok zarar oluyor. Bunu da daha önce hep beraber tecrübe ettik zaten, kurumlar gerçekten biliyoruz. Hatta bazı kurumlar şöyle, yani biz bir şeyler yapıyoruz diyorlar. Nasıl yaptığınızı sorduğumuzda gerçekten hani çok sürdürülebilir, çok daha hani olması gerektiğinden çok uzakta bir yapıyla ilerlemişler. Ve bir noktadan sonra şirkete zarar vermeye başlıyor. Çünkü evet, birileri bir çok bireysel veya olması gerektiğinden uzak bir yöntemle gittiği için Bu şirkete bir noktadan sonra zarar vermeye başlıyor. Ne olması gerekiyor gerçekten? Başta söylediğim gibi aslında hani e, yapay zekadan verim alabilmek için, düzgün konumlandırılmak için bunun en temel şeyi veri. Şirketler özellikle şu an e, günümüzde son beş altı yıldır işte hep herkes görmüştür, duymuştur eminim. İşte petrolden daha değerli olan bir şey varsa da aslında data. O yüzden datasının düzgün oluyor olması lazım. Datanın da düzgün oluyor olması ne demek aslında? Şirketin her tarafında e, İK ile alakalı veya İK ile ilgili başka bir sürü data e, kurumların içerisinde var. Bu dataların bir şekilde structure olaraktan düzgün bir şekilde e, modelleniyor olması gerekiyor. Gerçekten bir belli bir mimaride bu dataların toplanıyor olması gerekiyor ve ilgili ekiplere veya ilgili e, projelere bu dataların hazır olması lazım ki ilgili ekipler de bu dataları kullanaraktan üzerine gerçekten yapay zeka çözümleri veya katma değerli çözümler kurgulansın. O yüzden aslında ben ilk başta söylediğim şeyi tekrar referans gösteriyor olacağım. Veri analitiğiyle yapay zeka birbiriyle gerçekten çok bağlantılı. Öncelikle arka taraftaki yapıyı düzgün kurgulamanız lazım. Bu da aslında sağlıklı ve düzgün bir verinin yapay zekaya beslenmesi anlamına geliyor.
Peki, çok teşekkür ederim. Çok değerli konular konuştuk aslında. Yapay zeka, yapay zeka evet İ K'da da mutlaka var, kaçınılmaz ve kaçmıyor olmamız gerekiyor aslında. Birebir içine giriyor olmamız gerekiyor. Yoksa geride kalacağız diye anlıyorum. Ama e, bir furya gibi de düşünmemek lazım. Çok dikkatli olmak lazım. Çünkü içinde veriyi barındırıyor. Aslında veri en önemli kısmı, büyük veri. Verilerimizin gizliliği önemli, güvenliği çok önemli. O veriyi nasıl kurguladığımız çok önemli, modellediğimiz çok önemli. Ve daha sonrasında aslında bu kurduğumuz sistemleri nasıl denetlediğimiz, gerçekten etik sistemler mi kurguluyoruz ve iyi performans gösteriyor mu? Bunları sürekli denetleyip gözetmek önemli. Ee, ama bakalım bir ay sonra, iki ay sonra neleri konuşuyor olacak? Sonra farklı konular konuşuyor olabiliriz.
<laughs> Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim. Bence e, çok değerli bir e, seans oldu.